Felsefe tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün masada kim var, kimi konuşuyoruz?
Bugün gündelik dil felsefesine dalıyoruz. Bir de Gilbert Ryle'ın o meşhur kategori yanlışlarına. Ne dersin, başlayalım mı?
Hadi bakalım. Gündelik dil felsefesi kulağa biraz şey gibi geliyor. Nasıl desem, felsefenin sokağa inmiş hali gibi.
Bak tam olarak öyle aslında. Her şey Ludwig Wittgenstein diye bir adamın çıkıp felsefenin gidişatını değiştirmesiyle başlıyor. Wittgenstein diyor ki, yüzyıllardır filozoflar olarak gökyüzünde soyut kavramlarla dolu bir dünyada geziniyoruz.
Hı hı.
Artık yeryüzüne inme vakti geldi.
Bir dakika, bir dakika. Yani durup dururken ne olmuştu filozoflar? Yeter bu kadar havalı laf, gidin bakkalın dilinden konuşun demeye başlamış. Neymiş bu metafizik dedikleri?
İşte tam da o havalı laflar yüzünden. Eskiden dil sanki dünyayı birebir resmeden mükemmel bir mantık sistemi gibi görülüyordu.
Evet.
Ama Wittgenstein ve takipçileri buna karşı çıkıyor. Diyorlar ki kelimeler birer alet gibidir. Anlamları da kullanımlarına bağlıdır.
Alet benzetmesi fena değilmiş. Yani amacına uygun kullanmak lazım.
Aynen öyle. Çekicin anlamı çivi çakmaktır. Hakikat ya da zihin gibi kelimeleri de kendi doğal ortamından, yani gündelik dilden koparıp laboratuvarda incelersen alet bozulur, anlamını yitirir.
Peki bu gündelik bakkal dili dediğimiz şey neden bu kadar kutsal onlar için? Ne özelliği var ki?
Birkaç temel özelliği var. Birincisi, en teknik, en bilimsel dil bile temelini bu gündelik dilden alır. Önce taş demeyi öğrenirsin, sonra kuvars kristali demeyi.
Doğru.
İkincisi, gündelik dil bir toplumun binlerce yıllık deneyiminin bir damıtmasıdır. İçinde bizim fark etmediğimiz kadar çok ayrım ve mantık barındırır.
Anladım. Yani bilimsel dil bile aslında ekmek kaç para dilinin üzerine kurulmuş. Mantıklı.
İşte bu akımın da iki ana fikri var. Birincisi diyor ki, felsefi sorunlar aslında dilin yanlış anlaşılmasından kaynaklanıyor. Bizim görevimiz yeni teoriler üretmek değil, bu kafa karışıklığını temizlemek.
Temizlik yapmak yani.
Evet, kavramsal bir temizlik. İşte bugünkü konumuz olan Gilbert Ryle da bu temizlik ekibinin şefi gibi bir adam.
Peki, bu kavramsal temizlik ekibinin şefi Ryle, paspası ve kovayı alıp ilk olarak nereye girişiyor? En büyük dağınıklık nerede ona göre?
Ona göre en büyük dağınıklık dilin yapısının bizi kandırmasında yatıyor. Diyor ki, sırf iki cümle dil bilgisi olarak birbirine benziyor diye anlattıkları şeylerin de mantıksal olarak birbirine benzediğini sanıyoruz.
Cümlenin yapısı nasıl tuzak kurar ki? Bu biraz fazla iddialı geldi. Elinde sağlam bir örnek var mı?
Olmaz mı? En meşhur örneği şu, Ahmet'in dakik olmaması kınanması gereken bir şeydir cümlesini düşünelim.
Tamam, dinliyorum.
Şimdi bu cümlede Ahmet nedir?
Etten kemikten yer kaplayan bir insan, bir nesne.
Evet, Ahmet'i anladık, devam et.
İşte tuzak burada başlıyor. Cümledeki Ahmet'in dakik olmaması ifadesi, dil bilgisi açısından Ahmet'in yerini tuttuğu için biz farkında olmadan dakik olmama durumunu da sanki Ahmet gibi ayrı, elle tutulur bir şey olarak düşünmeye başlıyoruz. Böylece hem insanlar hem de kınanacak olma gibi soyut özellikler sanki aynı kategorideki varlıklarmış gibi bir felsefe kuruyoruz. İşte Ryle buna kategori yanlışı diyor.
Sahi ya. Düşününce motivasyonum kayboldu diyorum mesela. Sanki motivasyon cebimde taşıdığım ve düşürebileceğim bir cüzdanmış gibi. Ya da sabrım taştı diyoruz.
Evet.
Sanki sabır bir bardakmış da içi su doluymuş gibi. Ryle tam olarak bu tuzaklardan mı bahsediyor?
Mükemmel örnekler. Tam olarak bundan bahsediyor. İşte Ryle'ın bütün felsefesi bu dilsel tuzakları tek tek tespit edip kavramların mantıksal coğrafyasını çıkarmak üzerine kurulu.
Mantıksal coğrafya. Sevdim bu lafı. Peki bu haritacılık yeteneğini en acımasızca nerede kullanmış? En büyük hedefi neymiş?
En büyük hedefi Batı felsefesinin temeline dinamit koyan bir fikir. René Descartes'tan bize miras kalan o meşhur zihin-beden ayrımı. Ryle buna alaycı bir şekilde resmi öğreti adını takıyor.
Hangi hikaye? Herkesin bir bedeni ve bir zihni olduğu, bedenin ölüp gittiği ama zihnin bir şekilde devam ettiği hikayesi mi?
Aynen o.
Tamam işte, bunda ne var ki? Bütün dinler, kültürler, filmler bunun üzerine kurulu değil mi? Ryle buna neden bu kadar takılmış?
İşte Ryle diyor ki, bu size gayet mantıklı geldiği an tuzağa düştüğünüz andır. Çünkü bu basit görünen ayrım bizi bir dizi çözülemez ve aslında tamamen sahte olan probleme sürüklüyor.
Nasıl yani?
Bak şimdi sonuçlarına. Bu öğretiye göre bedenimiz mekanda yer kaplar, fizik kurallarına uyar. Ama zihnimiz mekanda değildir, ağırlığı yoktur.
Evet, doğru bunlar. Düşüncelerimin bir ağırlığı yok ve beynimin içini kimse okuyamıyor. Sorun nerede?
Sorun şu ki, bu içsel dışsal ayrımı zamanla bir benzetme olmaktan çıkıp gerçeğin ta kendisi haline geliyor. Zihnin gerçekten de kafatasımızın içinde bir yerlerde bulunan gizemli, görünmez bir operatör olduğunu düşünmeye başlıyoruz.
Tamam.
Ve bu bizi şu absürt soruya getiriyor. Mekanda olmayan, fiziksel olmayan bu zihin denen şey nasıl oluyor da mekanda olan kolumu, bacağımı hareket ettiriyor?
Doğru.
Bu, gözlemlenmesi, kanıtlanması imkansız bir soru. İşte Ryle bu felsefi bilmeceye çok çarpıcı bir isim veriyor. Makine içindeki hayalet dogması.
Makine içindeki hayalet. Vay be.
Bu bir felsefe teriminden çok bir korku filmi adı gibi, bayağı akılda kalıcı. Peki bu devasa hatanın, bu hayalet hikayesinin teknik bir adı var mı?
Elbette var. Hatanın adı az önce bahsettiğimiz o kategori yanlışı. Yani bir kavramı ait olmadığı mantıksal bir kategoriye yerleştirmek. Bunu o kadar güzel iki örnekle anlatıyor ki.
Dinliyorum.
Birincisi Oxford ziyaretçisi örneği. Düşün ki bir yabancı Oxford Üniversitesi'ni gezmeye geliyor. Ona kütüphaneleri, kolejleri, müzeleri tek tek gösteriyorsun.
Evet.
Turun sonunda ziyaretçi sana dönüp gayet ciddi bir şekilde şöyle soruyor. Her şeyi gördük, çok etkileyiciydi de peki üniversite nerede?
Anladım. Adam binaları görmüş ama olayı kaçırmış. Üniversiteyi de kütüphane gibi tek bir bina sanıyor. Ağaçları görüp orman nerede diye soruyor resmen.
Tam olarak bu. Ziyaretçinin hatası üniversite kavramını yanlış kategoriye, yani bina kategorisine sokması. Oysa üniversite o gördüğü yapıların bir araya gelme, organize olma biçimidir. Ayrı ekstra bir bina değildir.
Hah, çocuk da bölük kelimesini topçular ya da süvariler gibi ayrı bir askeri birlik sanıyor. Oysa gördüklerinin hepsi zaten birer bölüktü. Tamam, şimdi jeton düştü. Çok basit ve zekice.
İşte Ryle diyor ki, Descartes'in zihin bedenden ayrı bir şeydir inancı da tıpkı bu çocuğun veya Oxford ziyaretçisinin yaptığı gibi devasa bir kategori yanlışıdır.
O zaman bu hatayı yapan belli. Descartes. Peki ama Descartes gibi bir dahi nasıl olur da bir çocuğun yapacağı kadar basit bir mantık hatası yapar? Bir sebebi olmalı.
Harika bir soru. Ryle'a göre sebebi şu. Descartes bir ikilemde kalıyor. Bir yandan Galileo'nun biliminden etkilenip doğanın ve insan bedeninin mekanik bir saat gibi işlediğini kabul ediyor.
Tamam.
Ama diğer yandan da dindar bir insan olarak insanın ruhunun, yani zihninin bu basit mekaniğe indirgenmesini istemiyor.
Anladım. Yani bir yandan bilime eyvallah diyor, bir yandan da ama bizim ruhumuz makine değil diyerek kendini ve dini inançlarını kurtarmaya çalışıyor.
Tam olarak bu. Çözüm olarak da diyor ki, beden mekanik yasalara uyar ama zihin tamamen ayrı, kendine özgü yasaları olan, mekanda olmayan bambaşka bir dünyada yaşar.
E sonra?
Ama işte o ölümcül hatayı tam bu noktada yapıyor. Zihni bedenden ayırsa bile, zihin hakkında düşünürken hala fiziksel dünyaya ait kategorileri kullanmaya devam ediyor.
Ne gibi mesela? Hangi kelimeleri kullanıyor?
Zihni bir şey olarak, zihinsel süreçleri eylemlerimizin gizemli nedeni olarak, düşünmeyi içimizde işleyen bir süreç olarak anlatıyor. Böylece zihin ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Bedenden ayrı ama yine de onun gibi çalışan sadece görünmez, hayalet bir makine oluveriyor.
Tıpkı Oxford ziyaretçisinin üniversiteyi kampüsteki ekstra, görünmez bir bina sanması gibi.
Vay canına. Yani beden bir neden sonuç makinesi ise zihinde görünmez bir neden sonuç makinesi olmalı diye düşünmüş. Bu gerçekten kurnazca ama temelden hatalı bir çıkarım.
Kesinlikle. Ve bu hata yüzünden de 300 yıldır bu iki makine birbiriyle nasıl konuşuyor diye kendimizi yiyoruz.
Peki, tamam, hatayı anladık. Makinenin içinde hayalet falan yokmuş. Bu devasa kategori yanlışını tespit ettik. Ryle'ın çözümü ne? Bu hayaleti nasıl kovuyoruz makineden?
Ryle'ın çözümü aslında o kadar basit ki ilk duyduğunda hayal kırıklığına uğratabilir. Diyor ki, zihin bir şey değildir. Problem çözüldü.
Ne? Bu kadar mı? Bütün bu analiz, bu parlak örnekler, hepsi zihin diye bir şey yoktur demek için miydi? Bu resmen bir hayal kırıklığı. Bu bir çözüm değil, problemi halının altına süpürmek.
Dur. İşte bu da Ryle'ın tuzağa düşmememizi istediği ikinci bir nokta. O zihin bir şey değildir derken, senin düşüncelerinin, hislerinin var olmadığını söylemiyor. Onları inkar etmiyor.
E ne diyor o zaman?
Sadece onlara atfettiğimiz kategorinin yanlış olduğunu söylüyor. Yani biz inanmak, istemek, düşünmek gibi zihinsel kavramları kullandığımızda bir insanın kafasının içindeki o gizemli hayaleti anlatmıyoruz.
Peki neyi anlatıyoruz?
Aslında o insanın belirli koşullar altında nasıl davrandığını, nasıl davranma eğiliminde olduğunu betimliyoruz. Tıpkı üniversite kelimesinin binaların organize olma şeklini ifade etmesi gibi. Zihin de davranışlarımızın organize olma şeklidir.
Bir saniye, bunu sindirmem lazım. Yani zihin bir isim değil de daha çok bir fiil gibi. Yaptığımız, ettiğimiz, yapma potansiyelinde olduğumuz şeylerin bir özeti.
Evet, devam et.
Yani zeki demek birinin içinde gizli bir zeka motoru var demek değil, sadece o kişinin sürekli olarak zekice işler yaptığını, konuştuğunu söylemenin bir kısaltması. Bu mu yani?
İşte bu, mükemmel bir özet. Ryle'ın vardığı sonuç tam olarak bu. Amacı yeni bir zihin teorisi kurmak değil, dilsel bir karışıklığın yarattığı sahte bir problemi tamamen ortadan kaldırmak.
Anlıyorum. Yani bizim de en başta sorduğumuz o soruya geri dönersek, yapay zeka bir zihne sahip olabilir mi sorusu belki de en başından yanlış bir soru. Belki de bir kategori yanlışı.
Aynen öyle. Ve bu da bu derinlemesine incelemenin sonunda sizi düşünmeye itecek şu soruyu bırakıyor. Eğer zihin bir şey değil de bir eylem biçimi ise, bir yapay zekanın bilinçli olup olmadığını anlamak için kodunun içine, o makineye bakmak yerine sadece ve sadece bizim gibi davranıp davranamadığına bakmamız yeterli mi?
Ve eğer yeterliyse bu bizi rahatlatır mı yoksa daha da mı korkutur?
Bu düşünceyle sizi baş başa bırakıyoruz.
Bugünkü sohbetimizin sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Önümüzdeki programda Austin'in söz edimlerinden bahsedeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.